Görünmez bir şey küresel kaosa yol açabilir. Dünya ikliminin temel taşlarından biri olan Körfez Akıntısı çöküşün eşiğinde. Böyle bir şey olursa hayatınızın, ikliminizin, beslenmenizin nasıl değişeceğini hayal edebiliyor musunuz? Bazı bilim insanları bunun bu yıl gerçekleşebileceğine inanıyor. Sonuna kadar bekleyin çünkü durursa geri dönüşü yok. Körfez Akıntısı, Atlantik'in kalbi. Atlantik iklimini düzenleyen o uçsuz bucaksız ve sessiz motor olan Körfez Akıntısı, tarihi bir dönüşümün eşiğinde olabilir. Çoğu insanın sadece bir okyanus akıntısı olarak algıladığı şey, aslında çok daha karmaşık ve hayati bir sistemin parçasıdır. Atlantik Meridyen Devir Daimi Dolaşımı, AMOC. Bu sistem binlerce mil boyunca ısı, tuz ve enerji taşıyan bir iklim taşıma bandı gibi çalışır ve bunu çoğumuzun farkına varmadan sessizce yapar. Ta ki arızalanmaya başlayana kadar. AMOC'nin nasıl çalıştığını hayal etmek için dev bir su altı taşıma bandını gözünüzde canlandırın. Okyanus sularının sıcak ve tuzlu olduğu ekvator yakınlarında başlar. Bu sular Körfez Akıntısı tarafından taşınarak kuzeye doğru akar ve Kuzey Amerika'nın doğu kıyılarını ve Batı Avrupa'nın büyük bir kısmını ısıtır. Kuzey Atlantik'te yüksek enlemlere ulaştığında bu sular soğur. Tuzluluk ve sıcaklık birleşerek suyu daha yoğun hale getirir ve sonuç olarak su batar. Bu batma beraberinde termal enerji taşır ve döngünün devam etmesini sağlar. Derinliklere indiğinde su güneye döner ve küresel devreyi tamamlar. Bu döngü dünyanın geniş bölgelerinde istikrarlı bir iklimin korunması için olmazsa olmazdır. Örneğin Batı Avrupa Körfez akıntısının taşıdığı ısı sayesinde kendi enlemine uygun olandan daha ılıman kışlar yaşar. Bu ısı transferi olmasaydı Londra, Paris veya Amsterdam gibi şehirler Kanada'dakiler kadar soğuk iklimler yaşayabilirdi. Diğer uçta ise sistem fazla ısıyı kuzeye dağıtarak tropiklerin aşırı ısınmasını da önler. Peki bu sistemi çalışır durumda tutan nedir? Cevap, öncelikle iki faktöre bağlı olan deniz suyunun yoğunluğunda yatmaktadır. Tuzluluk ve sıcaklık. Su sıcak olduğunda veya daha az tuz içerdiğinde daha az yoğun olur ve yüzer. Soğuyup daha tuzlu hale geldiğinde daha yoğun hale gelir ve batma eğilimi gösterir. Kuzey Atlantik'teki bu batma tüm A M O C sistemini çalıştıran ana motordur. Bu süreç olmadan taşıma bandı durur ve alarm tam da burada başlar. Son birkaç on yılda bilim insanları A M O C'nin zayıfladığına dair uyarı işaretleri tespit ettiler. Deniz yüzeyi sıcaklıkları, okyanus şamandıralarından alınan veriler ve tuzluluk analizleri üzerine yapılan çalışmalar endişe verici bir eğilimi ortaya koydu. Kuzey Atlantik suları soğuyor ve daha az tuzlu hale geliyor.
Sebep, iklim değişikliği nedeniyle Grönland buzullarının hızla erimesi ve okyanus üzerindeki yağış miktarının artması. Tatlı su daha hafif olduğundan tuzlu su kütlelerinin batmasını engelleyerek sistemin işleyişini bozuyor. Bu erken işaretler rahatsız edici. Nature Climate Change dergisinde yayınlanan bir çalışma, AMOC sisteminin şu anda bin yıldan uzun süredir en zayıf noktasında olduğunu gösteriyor. Kopenhag Üniversitesi liderliğindeki bir başka çalışma ise geri dönüşü olmayan bir noktaya tehlikeli bir şekilde yaklaşıyor olabileceğimizi iddia ediyor. Sistemin çöküşü kademeli olmayacak. Çöküş döngüsünün aniden sona ereceği ve gezegenin iklim sistemleri üzerinde domino etkisi yaratacak ani bir olay olacak. AMOC'nin rolü Avrupa'da bitmiyor. Bu sistem Güney Asya'daki musonları düzenler, Atlantik'teki kasırgaların şiddetini kontrol eder ve tropikal yağışlar için kritik bir bölge olan tropikal yakınsama bölgesinin istikrarını korumaya yardımcı olur. AMOC düzgün çalıştığında küresel iklim sisteminin önemli bir atar damarı gibi davranarak istikrarı sağlar. Ancak başarısızlığa uğradığında kaos bir iklim krizi gibi yayılabilir. AMOC'nin önemi, gezegenin enerji dengesindeki değişikliklere nasıl tepki verdiğinin analiz edilmesiyle de ortaya çıkıyor. Grönland buzulları eridikçe Kuzey Atlantik'e giren tatlı su hacmi önemli ölçüde artıyor. Bu su, tuzlu sudan daha az yoğun ve dolaşımı sağlayan batma sürecini engelliyor. Daha fazla tatlı su biriktikçe sanki daha hafif bir sıvı ince bir makinenin dişlilerini ıslatmaya başlıyormuş gibi motor yavaşlıyor. Bir diğer kritik sinyal ise AMOC'nin suyu tropikal Atlantik yüzeyinden kuzeye, sonra derinliklere ve son olarak tekrar güneye küresel bir yörüngede nasıl taşıdığını tanımlayan, günlük dilde kullanılan bir terim olan okyanus taşıma bandından geliyor. Bu sistem yalnızca ısıyı değil, aynı zamanda besinleri, oksijeni ve karbonu da taşıyor. Bozulursa etkiler atmosferle sınırlı kalmayacak. Deniz ekosistemleri sessiz ama yıkıcı çöküşler yaşayacak. İklim modelleri AMOC'nin bozulmasının birkaç on yıl içinde Avrupa'nın bazı bölgelerinde on santigrat dereceye kadar bir düşüşe neden olabileceğini gösteriyor. Bu köklü değişim yalnızca daha uzun ve daha sert kışlar anlamına gelmeyecek, aynı zamanda kıta genelinde tarım, turizm ve enerji sektörlerinin yeniden yapılandırılmasını da beraberinde getirecek. Ilıman iklimlere alışkın ülkeler eşi benzeri görülmemiş dondurucu soğuklarla karşı karşıya kalacak ve uzak görünse de etkileri Amerika kıtasını da etkileyecek. Doğu Amerika Birleşik Devletleri'nde kış fırtınalarında artış görülebilir ve daha sık ve yıkıcı kuzeydoğu rüzgarları görülebilir. Aynı zamanda ülkenin güneydoğusu hızla deniz seviyesinde yükselmelerle karşı karşıya kalacak. Bu yükselme tek düze bir şekilde gerçekleşmeyecek, akıntıların çökmesiyle suyun yeniden dağıtılması nedeniyle Atlantik kıyılarında yoğunlaşacak.
Öte yandan Amazon ve Batı Afrika tam tersi bir süreçten, yoğun ve tekrarlayan kuraklıklardan muzdarip olacak. Şu anda ekinleri ve ormanları destekleyen yağmurlar başka bölgelere yönlendirilebilir veya tamamen yok olabilir. Zaten savunmasız olan Sahel bölgesi iklim göçünün ve insani krizlerin yeni bir merkez üssü haline gelecek. Hindistan ve Güneydoğu Asya'da muson yağmurları daha az düzenli hale gelecek ve pirinç ve diğer temel gıda maddelerini yetiştirmek için yağış döngüsüne bağımlı olan milyonlarca insan için ölümcül sonuçlar doğuracak. Okyanuslar koruyucu kalkan görevi görmekten çok uzak, yüzyıllardır emdikleri ısı ve karbondioksiti geri vermeye başlayacak. Bu geri dönüş küresel ısınmayı hızlandırabilir ve emisyonları azaltmaya yönelik mevcut çabaların çoğunu etkisiz hale getirebilir. Sanki gezegen bir iklim krizinin daha da büyük bir krizi tetiklediği tehlikeli bir geri besleme döngüsünü harekete geçirmiş gibi olacak. Son yıllarda araştırmalar yoğunlaştı. Uydular, okyanus şamandıraları, derinlik sensörleri ve süper bilgisayar iklim modelleri rahatsız edici bir sonuca ulaştı. AMOC sadece zayıflamakla kalmıyor, aynı zamanda bir dönüm noktasına yaklaşıyor olabilir. Ve diğer sistemlerin aksine bu sistem yavaş bir düşüş sunmuyor. Uzmanlara göre eşik aşıldığında değişim hızlı, geri döndürülemez ve yıkıcı olacak. Sorun şu ki bu eşiğe ne kadar yakın olduğumuzu kesin olarak bilmiyoruz. En muhafazakar tahminler birkaç on yıl süreceğini öngörürken, ortaya çıkan kanıtlarla desteklenen en endişe verici senaryolar iki bin yirmi beş ile iki bin otuz beş yılları arasında bir çöküş görebileceğimizi öne sürüyor. Hatta bazı modeller sürecin bu yıl başlayabileceğini bile öne sürüyor. Bu riskin doğası benzersiz. Küresel insan ölçeğinde geri döndürülemez ve modern bir emsali yok. Bir kasırga veya sıcak hava dalgasının aksine başlangıcını işaret eden kesin bir an yok. Sessiz, derin ve kalıcı bir dönüşüm. Ve en kötü yanı gezegenin büyük bir kısmının bunu fark etmeyecek olması. Ta ki çok geç olana kadar. Bir sonraki bölümde Körfez Akıntısı tamamen çökerse neler olabileceğini analiz edeceğiz. Avrupa'daki mahsul kıtlığından Afrika'daki büyük göç krizlerine ve Güney Yarımküre genelindeki yağış düzenlerindeki değişikliklere kadar. Bu iklim dengesinin sonunun başlangıcı mı? Bize katılın ve öğrenin. iki bin yirmi beş geri dönüşü olmayan noktanın yılı mı? Körfez Akıntısı zayıflamıyor, çöküyor olabilir. Yakın zamana kadar uzun vadeli bir endişe kaynağı olan şey ani bir tehdit haline geldi. Ve her şey iki bin yirmi beşin geri dönüşü olmayan noktayı işaret ettiğini gösteriyor. Kopenhag Üniversitesi'nin yakın zamanda yaptığı bir çalışma alarm zillerini çaldı. iki bin yirmi üçte yayınlanan bu çalışma, okyanus yüzeyindeki gizli uyarı işaretlerini, özellikle de Kuzey Atlantik'teki sıcaklık modellerini analiz etti. Sonuç endişe vericiydi.
Atlantik Meridyen Devir Daimi Dolaşımı A M O C sistemi iki bin yirmi beş ile iki bin doksan beş arasında çökebilir. En olası senaryo bu on yıl içinde gerçekleşebilir. En kötü senaryo mu? Tam bu yıl çökmeye başlayabilir. Ve işte en endişe verici kısım. İklim modelleri bu çöküşün kademeli bir süreç olmayacağını, uyum sağlamak için zaman tanımayacağını gösteriyor. Hayır. A M O C bir devrilme noktası sistemi, yani bir dönüm noktası gibi davranıyor. Bu, belirli bir eşiğe ulaşıldığında sistemin aniden durum değiştirdiği anlamına geliyor. Sanki bir baraj çökmüş gibi. Her şey yolunda. Ta ki çökmeyene kadar. Bu tür olayların geri dönüşü yok. Kuzey Atlantik'teki suyun alçalması durduğunda tüm sistem dolaşımı durur ve onu yeniden etkinleştirmek ona bir itme vermek kadar kolay değil. Bilim, eğer çökerse tamamen yeniden etkinleşmesinin yüzlerce yıl sürebileceğini tahmin ediyor. Başka bir deyişle bir kullanım kılavuzu olmadan yeni bir küresel iklim düzenine giriyor olacağız. İşaretler çoktan geldi. En rahatsız edici olanlardan biri, Grönland'ın hemen güneyinde, Kuzey Atlantik'teki sözde soğuk yama. Giderek ısınan bir gezegenin ortasında bu soğuk su parçası sabit kalmış ve hatta bazı ölçümlerde büyümüştür. Sebep, Grönland buz tabakasının hızlanan erimesi. Tatlı su daha hafif olduğu için yüzeyde kalır ve daha yoğun olan tuzlu suyun batmasına izin vermez. Sanki görünmez bir tabaka sistemin motorunu tıkıyormuş gibi. Ve bu sadece Grönland için geçerli değil. İklim değişikliğinin de etkisiyle artan yağışlar ve Atlantik'e akan büyük nehirlerin artan debisi bu karışıma daha da fazla tatlı su ekliyor. Tüm bunlar okyanus suyunun yoğunluğunu, tuzluluğunu azaltıyor ve giderek daha az batmasını sağlıyor. İklim taşıma bandının motoru kendi eriyen buzunda boğuluyor. İklim konularında dünyanın önde gelen bilimsel kuruluşu olan Hükümetler Arası İklim Değişikliği Paneli I P C C, A M O C'nin çökme olasılığı konusunda uyarıda bulunmuştu. Ancak yıllarca bunu olası uzun vadeli bir risk olarak değerlendirdi. Bugün bu söylem değişti. Son raporlarında acil durum kelimesi daha sık geçiyor.
Bir zamanlar teorik olan şey artık somut bir tehdit. Ve bu durumu daha da hassas hale getiren şey, değişikliklerin çoğunun genel nüfus tarafından kolayca görülememesi. Büyük bir patlama yok, başlangıcını işaret eden ani bir fırtına yok. Çöküş sessizce başlıyor. Rüzgar düzenlerinde ince değişiklikler, deniz yüzeyi sıcaklıklarında değişimler, çok geç gelen veya hiç gelmeyen yağmurlar ve aniden sonuçlar birikiyor. Başarısız hasatlar, kitlesel göçler, su altındaki kıyı şehirleri, ekonomik krizler. AMOC'nin davranışını doğru bir şekilde modellemek de zor. Mevcut veriler bize giderek daha net bir resim sunsa da okyanus sistemleri o kadar karmaşık ki hiçbir model çöküşün kesin tarihini doğru bir şekilde tahmin edemiyor. Tüm çalışmaların hemfikir olduğu tek şey o eşiğe tehlikeli derecede yakın olduğumuz ve bu da bizi rahatsız edici bir soruyla baş başa bırakıyor. Ya bu eşiği çoktan geçtiysek? Bazı bilim insanları geçiş aşamasında olabileceğimize inanıyor. Mevcut değişikliklerin artık uyarı değil, geri döndürülemez bir şekilde değişen bir sistemin belirtileri olduğuna inanıyor. Bu, yarın tüm sera gazı emisyonlarını durdursak bile çöküş sürecinin devam edebileceği anlamına geliyor. Çünkü okyanus farklı bir zaman ölçeğinde işliyor, daha yavaş. Ama aynı zamanda tersine çevrilmesi de daha zor. Bir kez uyandığında tekrar uykuya dalamayan bir canavar gibi. Peki körfez akıntısı olmayan bir dünya nasıl görünür? Bir sonraki bölümde cevaplayacağımız soru bu. Ancak şimdiden bir şeyi öngörebiliriz. Avrupa'da daha soğuk, tropiklerde daha sıcak, her yerde daha aşırı hava koşulları yaşanacak. Bugün normal olarak kabul ettiğimiz hava sistemleri yok olacak. Altyapımızın, ekinlerimizin ve şehirlerimizin çoğu bu senaryoya hazırlıklı değil. İşte tam da bu noktada iletişimin rolü devreye giriyor. Bazı hükümetler hala tereddüt etse de bilim insanları yıllardır kırmızı alarm veriyor. AMOC'nin çöküşü bir efsane, abartı veya bilim kurgu değil. Gerçek verilere, modellere ve gözlemlere dayanan bir olasılık. Ve eğer küresel bir öncelik haline gelmezse bedelini ağır ödeyeceğiz. Kısacası uzak bir tahmin veya zararsız bir doğal afetle karşı karşıya değiliz. yirmi birinci yüzyılın en büyük sistemik risklerinden biriyle karşı karşıyayız ve zamanı çoktan geçiyor. Abone olun ve bizimle kalın. Çünkü iklim saati işliyor ve önümüzdeki blokta olacaklar geleceğe bakış açınızı değiştirebilir. Eğer durursa bu ise gezegenin dengesi bozulacak. Körfez akıntısı, o görünmez okyanus motoru yarın dursa ne olurdu? Çoğumuz okyanusu, iklim haritalarını, belki de eriyen buzlarla ilgili belirsiz bir başlığı düşünürdük. Ama gerçek çok daha somut, daha yakın, daha kişisel. Çünkü bu akıntı durursa mesele sadece suyun hareket etmeyi bırakması değil, bir gezegenin dengesinin bozulmaya başlaması ve bunu teninizde, masanızda, faturalarınızda, kapınızın önünde hissedersiniz. Avrupa ile başlayalım.
Enlemine rağmen Körfez Akıntısı sayesinde ılıman bir iklime sahip olan o ayrıcalıklı bölge. Bu olmadan Atlantik'ten gelen sıcak hava gelmeyi bırakırdı. Kışlar beş ila on beş santigrat derece arasında düşebilirdi. Paris, Berlin veya Amsterdam gibi şehirlerde bu haftalarca süren dondurucu sıcaklıklar, daha yoğun kar yağışı, çöken altyapı ve enerji maliyetlerini fırlatacak bir ısıtma ihtiyacı anlamına gelirdi. Yaz da rahatlama getirmezdi. Daha kısa, daha yağışlı ve daha soğuk olurdu. Tarım zarar görecek, buğday, şarap ve meyve mahsullerinin verimliliği ciddi şekilde düşecekti. Birleşik Krallık, İrlanda, İskandinavya'da bilomu değişim daha da radikal olacaktı. Donmuş nehirler, uzun süreli donlar ve tarihi soğuklarla on yedinci yüzyılın küçük buzul çağı koşullarına geri dönüş görebiliriz. Bir zamanlar edebi bir fenomen olan sürekli karla kaplı bir Londra imgesi gerçeğe daha yakın hale gelebilir. Atlantik'i geçiyoruz ve hikaye düzelmiyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin kuzeydoğusunda Körfez akıntısının çöküşü daha şiddetli fırtınalar, daha sert kışlar ve deniz seviyesinde kademeli değil, ani bir yükselme anlamına gelebilir. New York, Boston ve Miami gibi şehirler tek bir damla yağmura ihtiyaç duymadan otuz santimetreye kadar veya daha fazla bir artış yaşayabilir. Nasıl mı? Çünkü A M O C'nin ortadan kalkması, okyanus kütlelerini yeniden dağıtarak Amerika'nın doğu kıyılarına daha fazla su itecektir. Ve bu değişim kendiliğinden gelmeyecektir. Aynı zamanda kasırgalar daha güçlü, daha sık ve daha düzensiz hale gelebilir. Daha sıcak sular ve değişen rüzgarlar beşinci kategori fırtınaların yoğun nüfuslu bölgeleri uyarı vermeden vurması için ideal koşullar yaratacaktır. Florida gibi güneydoğuda güneşli günlerde zaten sel baskınları yaşıyor. Körfez akıntısı olmasaydı bu anormallikler norm haline gelirdi. Domino etkisi güneye doğru devam ediyor. Amazon'da yağış düzeni çökerdi. Gezegendeki en fazla biyolojik çeşitliliğe sahip bölge, buharlaşma, rüzgarlar ve yağış arasında hassas bir dengeye bağlıdır. A M O C bu nemin taşınmasına yardımcı olur. A M O C olmadan yağmur ormanları kurumaya başlar. Daha sık yangınlar, daha yavaş nehir akışları ve tüm ekosistemler risk altında olur. Amazon zarar gördüğünde tüm gezegen bunu hisseder. Dünyanın akciğerleri nefes almayı bırakır. Batı Afrika'da özellikle Sahel'de muson yağmurları kaybolabilir veya başka bölgelere kayabilir. Milyonlarca insan darı, sorgum ve pirinç yetiştirmek için bu yağmurlara bağımlıdır. Onlar olmadan açlık kaçınılmaz olurdu. Güney Asya'da Hindistan'dan Bangladeş'e kadar her yıl tam zamanında gelen ve bir milyardan fazla insanı besleyen yağmurlar geç, yetersiz veya hiç gelmeyebilir. Bunun sonuçları gıda güvenliği ve bölgesel istikrar açısından yıkıcı olacaktır. Ve bu bizi daha da kritik bir noktaya getiriyor: İnsan güvenliği. Ekolojik bir çöküş tarlalarda veya okyanuslarda kalmaz. Şehirlere, hükümetlere, mülteci haritalarına da sirayet eder.
Milyonlarca insanın kullanılamaz tarım alanlarından, sular altında kalmış kıyı bölgelerinden, içme suyunun artık bulunmadığı yerlerden kaçtığını hayal edin. Göç yolları tıkanırdı. Avrupa, Amerika Birleşik Devletleri ve komşu ülkeler sınırlarında benzeri görülmemiş bir baskıyla karşılaşırdı. Ve bu baskı çatışmalara yol açabilirdi. Su en çok arzulanan kaynak haline gelirdi. Ortak havzalar, stratejik rezervuarlar, sulama hakları konusundaki anlaşmazlıklar yerel savaşların tetikleyicisi olabilirdi. Etiyopya ve Mısır arasında Nil Barajı konusunda zaten gerginlikler gördük. Şimdi bunun gezegenin her yerinde düzinelerce kez arttığını hayal edin. Ve dahası var, deniz biyoçeşitliliği çökerdi. Balıklar hevesle yüzmez, akıntıları, sıcaklıkları ve besinleri takip ederler. Körfez akıntısı olmasaydı birçok göçmen sürüsü yok olurdu veya rotalarını değiştirirdi. Kuzeyde morina balığından güneyde sardalyaya kadar Atlantik balıkçılığı çökebilir. Balıkçılığa bağımlı kıyı toplulukları geçim kaynağından yoksun kalabilir. Gıda güvensizliği artık sadece karada değil, denizde de bir sorun haline gelebilir. Bu durum küresel ekonomiyi doğrudan etkiler. Gıda fiyatları yükselir. Kıyı bölgelerindeki sigorta primleri fırlar. Hükümetler acil durum altyapısına, setlere ve uyarı sistemlerine milyarlarca dolar ayırmak zorunda kalır. Yoksulluk artar, siyasi gerilimler de artar. En kötüsü de tüm bunların tek bir savaş veya pandemi olmadan gerçekleşebilmesidir. Sadece kimsenin görmediği ama hepimizin bağlı olduğu bir okyanus sisteminin çöküşü nedeniyle. Sorun şu ki bu etkilerin çoğu anında veya eşit şekilde gerçekleşmeyecek. Bazı ülkeler yavaş değişimler görecek. Bazıları ise ani felaketler. Ve bu eş zamanlılık eksikliği küresel işbirliğini zorlaştıracaktır. Bazı hükümetler sorunu hala inkar ederken diğerleri hayatta kalma mücadelesi verecektir. Körfez akıntısının çöküşü deprem gibi olmayacaktır. Her biri bir öncekinden daha güçlü, rutinlerimizi, yiyeceklerimizi, sağlık sistemlerimizi, ekonomimizi ve bir medeniyet olarak istikrarımızı altüst edecek bir dizi dalga gibi olurdu. Ve bir sıfırlama düğmesi yok. AMOC durduğunda yeniden başlamasını bekleyemeyiz. Yeni bir iklim çağına girmiş olurduk. Mevsimlerin artık kurallara uymadığı, tarım haritalarının yeniden çizildiği ve normalliğin bir anıya dönüştüğü bir dünyaya. İklim için sıfırlama düğmesi yok. Bu noktada büyük soru kaçınılmaz. Körfez akıntısının çöküşünü önlemek için hala vaktimiz var mı? Yoksa sadece kaçınılmaz olana mı hazırlanmalıyız? yirmi birinci yüzyılın büyük zorluklarında sıklıkla olduğu gibi cevap karmaşık. Ancak bir açıdan da açık. Bugün harekete geçmek, yarını beklemekten çok daha iyidir. Anlamamız gereken ilk şey, küresel iklimi düzenleyen okyanus omurgası olan A M O C sisteminin kademeli olarak durma noktasına gelmediğidir.
En son modellere göre bir dönüm noktasına ulaşabilir ve ardından yeni bir duruma geçiş ani ve muhtemelen yüzyıllar boyunca geri döndürülemez olabilir. Bu, emisyonlarımızı biraz azaltmanın veya sistemin kendini düzenlemesine güvenmenin yeterli olmadığı anlamına geliyor. Derin ve hızlı bir dönüşüme ihtiyacımız var. Ve en acil olanı AMOC'yi zayıflatan ana faktör olan Grönland'ın erimesini besleyen küresel ısınmayı yavaşlatmaktır. Bunu başarmak için ilk adım sera gazı emisyonlarını azaltmaktır. Bu, fosil yakıt kullanımının aşamalı olarak kaldırılmasını, yenilenebilir enerjiye geçilmesini, ulaşımın elektriklendirilmesini, şehirlerimizin yeniden tasarlanmasını ve önemli karbon yutakları işlevi gören ormanlar, sulak alanlar ve mangrovlar gibi temel ekosistemlerin korunmasını içeriyor. Enerji dönüşümü hayati önem taşısa da küresel ısınmanın etkileri şimdiden yaşanıyor. Bu nedenle bazı bilim insanları jeomühendislik olarak bilinen daha radikal fikirler önerdiler. En çok konuşulanlardan biri Grönland ile Kuzey Atlantik arasına su altı bariyerlerinin kurulması. Amaç, eriyen buzullardan gelen büyük miktarda tatlı su akışını engellemek ve okyanus sirkülasyonunu besleyen suyun tuzluluğunu ve yoğunluğunu korumak. Diğer öneriler arasında karbondioksit emilimini teşvik etmek için okyanusun gübrelenmesi veya atmosferdeki aerosollerle güneş radyasyonunun bir kısmının yansıtılması yer alıyor. Ancak tüm bu girişimler büyük bir engelle karşı karşıya. Belirsizlik. İşe yarayıp yaramayacaklarını bilmiyoruz. Daha da kötüsü başka hangi sorunlara yol açabileceklerini bilmiyoruz. Gezegen sistemlerini büyük ölçekte değiştirmek, yağış miktarındaki değişikliklerden ozon tabakasına olan etkilere kadar beklenmedik yan etkilere yol açabilir. Bu nedenle çoğu uzman jeomühendisliğin bir yedek plan değil, yalnızca bir acil durum önlemi olması gerektiği konusunda hemfikir. Eğer her şey başarısız olursa. Peki en gerçekçi olan ne? Hasarı azalt, uyum sağla, diren. Başka bir deyişle iklim riski yönetimi. Bu setler erken uyarı sistemleri, sürdürülebilir mimari ve iklime uyarlanmış tarım gibi dayanıklı altyapılara yatırım yapmayı içerir. Göç politikalarımızı yeniden tasarlamak, uluslararası işbirliği ağlarını güçlendirmek ve en savunmasız toplulukların uyum sağlamak için gerekli kaynaklara sahip olmasını sağlamak anlamına gelir. Ayrıca eğitmek ve bilgilendirmek anlamına da gelir. Çünkü hiçbir hükümet bilinçli vatandaşlar olmadan hazırlık yapamaz. Ve işte aciliyet tam da burada ortaya çıkıyor. Bilim insanları AMOC'nin kaderinin iki bin yirmi beş ile iki bin otuz beş yılları arasında belirleneceği konusunda uyarıyor.
Bu on yıl çok önemli. Her ton karbondioksit önemli. Kaçınılan her bir ısınma derecesi bozulmuş bir gezegen ile çökmüş bir gezegen arasındaki farkı yaratabilir. Artık mesele sadece resifleri veya Arktik buzullarını kurtarmak değil, küresel iklimimizin merkezi sinir sistemini korumakla ilgili. Görünmez bir akıntının akışının durmasını ve yüzyıllardır süregelen iklim istikrarını da beraberinde götürmesini engellemekle ilgili. Bugün bilim bize uzak bir gelecekten değil, somut bir olasılıktan bahsediyor. Önümüzdeki yıllarda neslimizin bildiğimiz şekliyle gezegeni yeniden şekillendirecek bir çöküşe tanık olacağı ihtimalinden ve yine de fırsat devam ediyor. Bilgiye sahibiz, araçlara sahibiz, verilere sahibiz. Eksik olan, her zaman eksik olan kolektif iradedir. Çünkü iklimin motoru durursa her şey durur. Mevsimler, ekinler, kıyılar, ekonomiler, barış. İklim motoru çökerse okyanustaki bir akıntı durmakla kalmayacak. Bildiğimiz şekliyle yaşam da değişecek. Kışlar artık eskisi gibi olmayacak, mahsuller tükenecek, denizler yükselecek ve milyonlarca insan artık eskisi gibi tepki vermeyen bir dünyadan kaçmak zorunda kalacak. Bu yüzden bilgi sahibi olmak bir seçenek değil, bir hayatta kalma aracı. Abone olun, bu videoyu paylaşın ve daha fazla insanın neyin tehlikede olduğunu anlamasını sağlamamıza yardımcı olun. Çünkü zaman tükenmedi ama tükeniyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. O zamana kadar tetikte olun, bilgi sahibi olun.